Herkese merhaba. Şimdi üç Mayıs'ta öğrencilerimden Ebru Hazar'la birlikte Batı astrolojisine dair yayınlar yapacağımızı sizinle paylaştık. Ama bu yayınlarda, YouTube yayınlarında neler var sorusu çok fazla geldi. O yüzden ben bugün sizinle böyle bir minik bir şey paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi neden Batı astrolojisi? Ben e, karma astroloğum, karma eğitimler veriyorum ama karma eğitim verdiğim bütün öğrencilerime mutlaka Batı astrolojisinden de bahsediyorum. Mutlaka Batı astrolojisi bilgileri de veriyorum. Batı astrolojisi e, çok yaygın günümüzde, çok fazla kullanılıyor ve bu o, doğum haritası ayrıca çoğunlukla günlük burç yorumları konusunda Batı astrolojisini çok fazla kullanıyoruz. Ama eğer haritaya bir derinlik katmak istiyorsanız, haritayı daha detaylı incelemek istiyorsanız karma astrolojiyi de bilmeniz gerekiyor. Çok faydası oluyor. Karma astrolojide zaten sabit yıldızlar, bütün derin konuların hepsini zaten karma astrolojide sizlere öğretiyorum. E, aynı zamanda ben tarot eğitimi de veriyorum. Aynı zamanda bir taroloğum. E, tarot eğitimlerim de oluyor. Bir anda eğitimlere geçtim size bahsederken. E, ama bu yayınlarda sizinle Batı astrolojisine dair tüm ayrıntıları paylaşacağım. Sizinle ne paylaşacağım? Şimdi hemen size onu göstermek istiyorum. Neyi öğreteceğim ben size? Ne olacak? Şimdi arkadaşlar düşünün ki bu bir kişinin doğum haritası. Şu anda ben size A'nın haritasını açtım. Bu bir kişinin doğum haritası. Ee, benim size öğreteceğim konular bu YouTube yayınlarında neler olacak? Ee, yükselen burç. Hemen şöyle size çizerek bir takım şeyleri göstermek istiyorum. Neler öğreneceksiniz? Neden bu yayınları takip etmelisiniz? Yükselen burç, ondan sonra evler, birinci ev, ikinci ev. Ayrıca burçlar. E, işte bakın burada yükselen aslan günümüz e, şu anda an itibariyle. Ay yengeç. Yani e, gezegenleri öğreneceksiniz. Gezegenler bize ne anlatıyor, evler bize ne anlatıyor, burçlarla birleştiğinde ne olur ve size komple bu yayınlarda natal haritada neler var? Bu natal haritanızda doğumdan ölüme neler yaşam yaşayabilirsiniz, neler yaşama ihtimaliniz var, size bunları anlatacağım. Tabii e, burada e, birçoğunuz astrolojiyle ilgilenenler şu anda e, gezegenleri biliyor ama burada bir de asteroidler var bakın. Bunlardan da size bahsedeceğim. Yani e, yayınlarımın hepsinde e, toplam olarak yayınları izlediğiniz zaman e, bir natal haritayı yorumlamayı öğreneceksiniz. Dediğim gibi haritanıza derinlik katmak isterseniz, daha detaylı bilgiler almak isterseniz de ne yapacaksınız? Eğitim alabilirsiniz, karma eğitim alabilirsiniz. Şimdi bizim yayınlarımız yarın başlayacak. Bu yayınlarda bana öğrencim, astrolog Ebru Hazar destek olacak. E, tabii ki bunu e, Ebru Hanım'a yarın sorarız. Yarın biz burçlardan mı başlayacağız, ışıklardan mı başlayacağız, nereden başlayacağız? Yarınki yayın akışımıza göre size Batı astrolojisine dair her şeyi anlatıyor olacağım. Takipte kalın. Ee, sorularınız varsa e, Ebru Hanım'la da paylaşabilirsiniz. Bir dahaki yayınlarda e, sorularınızı cevaplarız. O zaman sizlerle yarın görüşmek üzere diyorum. E, canlı videolarımız da olacak. Yarın görüşmek üzere diyorum ama canlı YouTube yayınlarımız da olacak. E, mümkün olduğunca biz YouTube yayınlarımızı gündüz yapmak durumundayız. Çünkü haftanın beş günü doluyum. Haftanın beş günü e, akşamları derslerim var. O yüzden gündüz saatlerinde yayınlarımız olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Size çok güzel şeyler öğreteceğim.